Buraya gelirken başımıza gelen birçok kötü şey ve atladığımız, farkında olmadığımız ama bizim canımızı sıkan şeyleri bir videoda size anlattım. O videoyu mutlaka izleyin. Amerika'ya gelirken dikkat edilmesi gerekenler adında bir videom var. Veya yurt dışına çıkmadan önce, sadece Amerika için geçerli değil, bu yurt dışına çıkış sürecinde başımıza gelenlerdi. Yurt dışına çıkmadan önce sizin de dikkat etmeniz gerekenler o videoda mevcut. Gerçekten böyle uçak bileti almasındaki sıkıntılardan veya yanlış hamlede başımıza gelenlerden tutun da yani aklınıza gelebilecek her şeyden bahsettim orada. İşte ilk indiğimizde neler yaptık? Yok o elektronik şey hatlardır, yok kontürlü hatlardır, nasıl gideceğiz, yol bulma falan, onlarla ilgili orada başımıza gelen sıkıntıları anlattım. Buraya ilk geldiğimizde biz Minnesota eyaletine geldik. Daha doğrusu Washington'a indik. Washington D C'ye. Washington'dan da Minnesota'ya geçtik. O şekilde aktarma yapmamızın sebebi de işte bilet alırken yaşadığımız problemlerdi. Normalde direkt şeye geçecektik. Daha doğrusu Almanya'dan Minnesota'ya geçecektik. Önce Almanya, sonra Minnesota'ya geçecektik. Olmadı. O yüzden direkt Washington'a geçtik. Türkiye'den, İstanbul'dan Washington, Washington'dan da Minnesota'ya geçmek zorunda kaldık. Ve bu süreçte de zaten bayağı yordu bizi. Oldukça uzun bir uçuş yaptık ve rötarla birlikte çok da bekledik.